Evet sevgili öğrencilerimiz, önümüzdeki hafta sizlerle beraber nasip olursa Türkiye'de nüfus konusunu göreceğiz. Yani nüfus nedir? Nüfus niye artar? Nüfus niye azalır? Nüfusla alakalı olarak göç nedir? Göçün sebepleri, sonuçları nelerdir? Bu konuları işleyeceğiz. Derse bir ön hazırlık olarak, ön bir bilgilendirme olarak sizlerin hem de konuyla alakalı bir hazırlığınız olması açısından e, bir ödev de vereceğim bu şeyin arkasının arkasında. Böylece sizler konuyu daha iyi anlamış, derse hazırlıklı gelmiş ve hafta yapacağımız etkinliklerle beraber konuyu çok daha iyi öğrenmiş olacaksınız arkadaşlar. Şimdi <clears throat> nüfus nedir sorusuyla başlayalım. Nüfus nedir? Sınırları belli bir alan arkadaşlar. Sınırları belli bir alan. Örneğin Eskipazar Mahallesi'nde, örneğin Altınordu ilçesinde, örneğin Ordu ilinde, örneğin Türkiye ülkesinde, örneğin Asya kıtasında, örneğin Karadeniz bölgesinde sınırları belli bir alanda yaşayan insan sayısına biz nüfus diyoruz. Nüfus eşittir en kısa ifadeyle insan sayısı, kelle sayısı, kafa sayısıdır arkadaşlar. Türkiye'nin iki bin yirmi beş yılı itibariyle yaklaşık olarak insan sayısı yani nüfusu seksen yedi milyon civarındadır arkadaşlar. Mesela Ordu'nun nüfusu kaç? İşte yedi yüz elli bin. Eskipazar Mahallesi'nin nüfusu kaç? Atıyorum yedi bin beş yüz. Nüfus kelimesini muhtemelen anladığınızı düşünerek bir sonraki kavram olan nüfus yoğunluğuna geçiyorum. Peki nüfus yoğunluğu nedir? Nüfus yoğunluğu biraz karışık gibi gelebilir size ama aslında o da çok basit. Yani şöyle düşün yani nüfus yoğun, yoğun yaşıyor bir yerlerde yani. Kalabalığa baktığı zaman daha iyi anlarsınız şuradan. Yani nüfus böyle bir yerde sıkışmış, kalabalıklaşmış yani. Nüfus yoğunluğu şu demek. Kilometre kareye düşen insan sayısı arkadaşlar. Yani bir yerdeki insan sayısı fazla ise nüfus yoğun, insan sayısı az ise nüfus yoğun değil. Bir yerdeki insan sayısının, oranın nüfusunun yani o yerin alanına, yüz ölçümünde bulunması ile elde edilen biz ifadeye biz nüfus yoğunluğu diyoruz. Şöyle ifade edeyim şimdi sizlere. Bakın bu Türkiye haritası değil mi arkadaşlar? Türkiye haritasında illeri görüyorsunuz şöyle. Mesela örneğin şöyle baktığımız zaman buradaki en küçük il hangisi fiziki olarak? Yalova değil mi? Yalova gözüküyor şurası. Peki en büyük il hangisi? Fiziki olarak Konya ve Sivas direkt göze çarpıyor. Erzurum göze çarpıyor. Şimdi mesela Konya ile mesela Isparta'nın büyüklüğü aynı değil değil mi? Düşünün ikisindeki insan sayısı aynı olsun yani. Burada da yüz bin insan olsun, burada da yüz bin insan olsun. yüz bin bölü Isparta'nın yüz ölçümü, yüz bin bölü işte Konya'nın yüz ölçümü. Haliyle Isparta'da insanlar daha yoğun olur. Yani bir kilometre kareye daha fazla insan düşer. İşte eğer bir yerin fiziki olarak alanı yüz ölçümü büyükse orada nüfus yoğunluğu azdır. Ama ülke veya şehir e, yani o sınırları belli bir alan küçükse nüfus yoğunluğu fazladır. Bu bir. İkincisi, düşünün Ordu, İstanbul birbirine hemen hemen yakın gibi veya şöyle düşünün, Samsun ile İstanbul düşünün. İkisi birbirine yakın gibi fiziki olarak. Ama İstanbul'da on sekiz milyon insan var. Samsun'da bir milyon insan var veya bir buçuk milyon insan var. Haliyle on sekiz milyonu şu alana böldüğünüz zaman İstanbul'da çok daha fazla bir yoğunluk görürsünüz. Nüfusun çok olduğu yerlerde nüfus yoğunluğu fazla olur. Özetle. Nüfusun çok olduğu yerlerde nüfus yoğunluğu fazla olur. Ülkemizde nüfusun çok olmuş olduğu batı illerinde nüfus yoğunluğu fazla. Nüfusun az olduğu doğu illerinde nüfus yoğunluğu azdır arkadaşlar. Peki niye nüfus bir yerlerde daha yoğun, bir yerlerde daha az, az yoğunluktadır? İşte onun soru cevabını şöyle vereyim. Türkiye'de yerleşmeyi ve nüfusu etkileyen faktörler var arkadaşlar. Bunları biz iki gruba ayıracağız. Bir, doğal faktörler diyeceğiz. İki, beşeri, insanla alakalı faktörler diyeceğiz. İki. Şimdi yani yeryüzü şekilleri, örneğin bir yerin dağlık olması, okuyayım sadece önce. Yeryüzü şekilleri, iklim, su kaynakları, yeraltı kaynakları, bitki örtüsü, savunma imkanları. Bir yerin doğal özellikleri oranın yerleşmeye elverişli veya elverişli olmadığını gösterir. Haliyle ona göre nüfus yoğundur veya orada nüfus azdır arkadaşlar. Bir diğer şey de işte ekonomik faaliyetleri. Örneğin işte iş imkanlarının olması, ticari hayatın canlı olması, sanayinin gelişmiş olması, tarım ve hayvancılığın gelişmiş olması, turizmin gelişmiş olması, madenciliğin olması, bunlar da bir yerin nüfusunu arttıran veya azaltan şeyler arkadaşlar. Varsa arttırır, yoksa azaltır anlamında. Şöyle resimlerle destekleyerek devam edeyim. Bakın arkadaşlar, dört tane resim görüyorsunuz. Birisi Karadeniz'den, birisi böyle iklim şartlarının elverişsiz olduğu dağlık olan bir yer. Yine aynı şekilde dağlık olan yerler görüyorsunuz. Şimdi buralarda insanlar yaşamak ister mi? İstemezler değil mi arkadaşlar? Çünkü buralar dağlık. Yer şekilleri elverişli değil. Muhtemelen yer şekilleri elverişli olmadığı için haliyle ulaşım da buralarda zor. Mesela kışın yollar donuyor. Haliyle böyle bir yerde yaşamak insanlar için zor olur arkadaşlar. Ama şu şekilde mesela su imkanlarının olmuş olduğu, işte ulaşımın gelişmiş olduğu, arazinin daha düz olduğu, iş imkanlarının olduğu, sanayinin geliştiği, turizmin gelişmiş olduğu yerlerde ne yapar? Nüfus insanlar daha fazla yoğun olur arkadaşlar. Peki bir yerde örneğin dedik ki işte Altınordu merkezinde veya Ordu'da nüfus niye böyle bazen bazen artar, bazen bazen azalır? Bir yerde nüfusu arttıran üç tane özellik var arkadaşlar. Bir, doğum olması. Doğumların olması nüfusu arttırır. Tam tersine ölüm olması nüfusu ne yapar? Azaltır.
Ankara'dan birinin Ordu'ya gelmesi, Ordu'ya taşınması, yani dışarıdan buranın göç alması nüfusu artırır. Ordu'dan birilerinin Ordu'da iş bulamadığı için buradan kalkıp işte İstanbul'a, Ankara'ya, başka büyük şehirlere gitmesi, göç vermesi nüfusu azaltır. Örneğin Çarşamba, Samsun'a bağlı Çarşamba ilçesinin Ordu'ya bağlanması, Ordu'ya dahil olması, yani bir toprak parçasının Ordu'ya dahil olması Ordu'nun nüfusunu arttırır. Ama bizim toprağımız, örneğin Ünye'nin işte Samsun'a bağlanması, bizim toprak vermemiz nüfusu ne yapar? Azaltır. Özetlemek gerekirse doğum nüfusu arttırır, göç almak arttırır, sizin toprak kazanmanız nüfusu arttırır. Toprak kaybetmek nüfusu azaltır. Ölüm olması nüfusu azaltır, göç vermek nüfusu azaltır arkadaşlar. Ve son olarak bu konuyla alakalı şunu göreceğiz. Göç konusunu göreceğiz. Göç nedir? İnsanların herhangi bir sebeple, bu ekonomik olur çoğunlukla, ekonomik olabilir, siyasi olabilir, toplumsal baskı olabilir. Bir yerden başka bir yere arkadaşlar. Yani bu ülke içinde de olabilir, ülke dışında da olabilir. Bir yerden başka bir yere yerleşmek amacıyla gitmesine biz göç diyoruz arkadaşlar. Örneğin işte Aydoğan köyündeki adamın kalkıp Ordu merkezi gelmesi göç müdür? Göçtür. Aydoğan'daki adamın buradan kalkıp işte İstanbul'a gitmesi göç müdür? Göçtür. Göç yapıldığı yere göre, yani mesafeye göre iç göç ve dış göç diyoruz arkadaşlar biz. Ülke içinde oluyorsa, örneğin Ordu'dan Ankara'ya, Ordu'dan İstanbul'a gidiyorsa insanlar iç göç, işte Ordu'dan kalkıp Almanya'ya gidiyorsa, Ordu'dan Amerika'ya, Japonya'ya gidiyorsa, başka bir ülkeye gidiyorsa dış göç diyoruz arkadaşlar. Eğer bu gitme olayı sürekli ise, yerleşmek için sürekli gidiyorsa bu kalıcı bir göçtür orası, sürekli göçtür. Ama işte ben gideyim işte örneğin işte Rize'de iki ay çalışayım orada, çay toplayayım. Sonra geleyim işte gideyim Adana'ya, Adana'da pamuk toplayayım. Sonra geri geleyim. Bu yapılan bu geçici göçler mevsimlik veya geçici göç oluyor süresine göre de. Yapıldığı yere göre de işte köylerden şehirlere veya şehirlerden köylere, şehirlerden şehirlere, köyden köye gibi yapıldığı yer göçler oluyor. Göç niye olur sorusunun cevabı, insanlar iş bulamadığı için iş bulmak için giderler. İnsanlar daha iyi eğitim hizmeti almak için giderler. İnsanlar daha iyi sağlık hizmeti almak için giderler. İnsanlar terörden, savaştan, işte kan davası gibi toplumsal baskılardan korktukları için, kaçmak için zoraki olarak, yani zorunlu olarak giderler.
İç karışıklıklar, işte savaşlar, sınırların değişmesi, ülkeler arası nüfus mübadelesi, yer değişikliği, bunlar arkadaşlar nüfusun göçün sebepleri. Peki göç sonucunda ne olur? Yani düşünün Ordu'nun nüfusu yedi yüz elli bin, Ordu'ya bir anda mesela beş yüz bin kişi gelse. Şimdi sınıflarımızdaki öğrenci sayısı yirmi beşten bir anda kırka çıkar mı? Çıkar. Hastaneye gittiğin zaman on kişi varsa sıra bekleyen yirmi beş kişi olur değil mi? Sıra bekleyen daha fazla insan olur. Yollarda daha fazla araba olur. Yollarda daha fazla trafik yoğunluğu olur. Haliyle e, kamu hizmetlerinde, eğitimde, ulaşımda, işte sağlıkta e, sıkıntılar meydana gelir mi? Gelir. Çok fazla insan geldiği için işsizlik sayısı artar mı? Artar. Sonra burada bir barınma sorunu ve barınma sorunuyla beraber şehirlerin etrafında çarpık, yani gecekondulaşma adı verilen çarpık düzensiz bir yerleşme meydana gelir mi? Gelir. İşte bunlar göçün sonuçları arkadaşlar. Ve son olarak şunu da söyleyeceğim şimdi sizlere. Türkiye'de nüfus sayımları arkadaşlar eskiden, yani iki bin yılına kadar normalde şöyle yapılırdı. İnsanlar evlere kapanırdı. Pazar günleri görevliler eve gelir, evde sayarlardı işte kaç kişi var. Tek tek sayarlardı. Ve bu sayımla beraber işte ülkede kaç kişinin çocuk, kaç kişinin yetişkin olduğu, cinsiyetlerinin erkek kadın oranlarını, işte insanların yaş gruplarını, çalışıp çalışmadığını, eğitim durumlarıyla alakalı sorular sorarak ülkenin e, karnesi ortaya çıkarılır idi. Artık bu yeni e, teknolojik şeylerle beraber artık bunlar tarih oldu arkadaşlar. Şu an devlet yetkilileri yani e-devlet uygulaması üzerinden düğmeye basarak bütün ülkenin e, kaç kişi olduğunu, yani nerede kaç kişi yaşadığını, çalışan nüfusun sayısının kaç, kaçının çalışmadığını, kaçının kadın, kaçının erkek olduğunu, işte bunların kaçının çocuk, kaçının yetişkin, kaçının yaşlı olduğunu, işte çalışanların hangi işte çalıştıklarını hepsini ortaya çıkartabiliyorlar. Ve Türkiye'de şu an nüfus sayımıyla alakalı bütün işleri yapan kurumun ismi TÜİK arkadaşlar kısaca. Ve son olarak şunu göstererek bir ödev vererek bitireceğim şimdi sizlere. Şimdi nüfus piramitleri diye <clears throat> bir şey var. Kitaplarınızda bu yok. Ama bilmenize fayda var diye düşünüyorum arkadaşlar. Şu nüfus piramidi arkadaşlar. Şu sol taraftaki mavi olan kısım erkekleri gösteriyor. Şu taraf kadınları gösteriyor. Cinsiyeti gösteriyor yani şurası. Şu aşağısı çocuk yaş. sıfır ile on dört yaş arası oluyor genellikle ama bazı şeylerde bu on sekiz olarak da gösterilebilir şu çizgi. Yani yukarı aşağı değiştirilebilir yerleri. Şu alt grup çocuk, yani çalışmayan pasif nüfus burası. Şu on sekiz üzeri olan altmış beşe kadar olan durum şurası aktif nüfus, yani üreten, para kazanan, çalışan insanlar, yetişkin insanlar. Çocuk, yetişkin ve şurası da yaşlı nüfus arkadaşlar. Burada şunu bilmeniz gerekiyor. Eğer bir yerde bakın çok fazla doğum varsa orası gelişmemiştir. Şurası az ise demek ki bu ülke gelişmemiş, sağlık koşulları kötü, insanlar hemen ölüyorlar bakın. Yani çok yaşamıyorlar.
Buranın az olması da nüfusun şey, ülkenin gelişmediğini gösterir. Buranın az olması gelişmediğini gösterir bir. Buranın çok olması gelişmediğini gösterir iki. Buranın az olması insanların nüfus planlaması yaptığını, artık bakacak kadar çocuk yaptığını, daha bilinçlendiğini, gelişmiş olduğunu veya gelişmekte olduğunu gösterir. Yani şuranın az olması gelişmiş olduğunu gösterir. Buradaki yaşlı nüfusun böyle fazla olması da aynı şekilde ülkenin geliştiğini, insanlar artık hemen ölmediğini, sağlık koşullarının iyileştiğini, ortalama yaşam e, süresinin altmış beşlerden yetmiş beşlere seksenlere çıktığını gösterir. Yani gelişmiş ülkelerde şurası şöyle, pardon, şurası şöyle fazladır arkadaşlar. Şöyle sivri değildir, bir U gibi, yani şey gibidir. Daha yuvarlaksıdır ve şurası şöyle daha kısadır. Şöyledir yani. Bunu bilmekte fayda var arkadaşlar. Şurada göstereyim size son olarak. Bakın bu Türkiye'deki şu mavi olan şeyler e, köy nüfusu. Kırmızılar da şehir nüfusu. Türkiye bin dokuz yüz yirmi yedi yılından itibaren ilk nüfus sayımı o zaman yapılıyor. yirmi yedi yılında yapılıyor. O zamanki nüfus sayımına göre Türkiye'nin nüfusu on üç milyon arkadaşlar. on üç milyon, otuz beş yılında on sekiz milyon olmuş. Ee, şimdi Türkiye nüfusu şöyle arkadaşlar. Burada itibaren şöyle bakıyorsunuz tam nüfusa hep böyle şey artmış. Pardon, özür dilerim, şuradan devam edeyim. Şehir nüfusu böyle yavaş yavaş sürekli artmış. Artık zirveye çıkmış yani. Ama kır nüfusuna bakın. Geliyor. Şuradan itibaren şöyle bir düşüş yaşamış şurada. Bir çıkış yakalamış. Tekrar düşmeye başlamış. Şu an köylerden şehirlere doğru muazzam bir göç olduğunun göstergesi şu grafik arkadaşlar. Evet. Konuyu anlamış iseniz eğer, yani nüfus nedir? Nüfus yoğunluğu nedir? Göç nedir? Niye göç edilir? Bunları eğer anlamış iseniz arkadaşlar sizden şöyle bir ricam var. Şimdi defterinize, kağıtları yırtmayın boş boşuna. Defterinizde bir il seçiniz. Fark etmez seçeceğiniz il. Sivas, Erzincan, Erzurum, Kütahya, Uşak. İstediğiniz bir il seçebilirsiniz yani. Bir il seçiniz. Sonra bu ilin nüfusunu yazınız. Bu nüfus sizce az mı, fazla mı? Bir kendinizce bir kanaat getiriniz buna. Kanaat getiriniz. Eğer azsa oranın nüfusunun niye az olduğuyla alakalı işte. Yer şekilleri mi dağılık, iklim koşulları mı yaşamaya elverişsiz, ne bileyim işte e, sanayisi, ticareti mi gelişmemiş. Niye yani? Niye nüfus orada az? Eğer nüfus fazla ise de tam tersine nüfus niye orada artmış? Yani ulaşım koşulları çok mu iyi, sanayisi geliştiği için göç mü almış dışarıdan? Bunlarla alakalı fikirlerinizi yazmanızı istiyorum arkadaşlar. Böyle bir ödev hazırlarsanız haftaya pazartesi günü ilk derste önce konuyu tekrar ederiz. İkinci saatte de sizin ödevlerinize bakarak e, ödevleriniz üzerinden konunun pekiştirilmesini yapmış oluruz.